Şimdi internette de bir dünya asparagas haber var e, bu konuda. İşte bakım aylığı e, yükseldi, yedi bin e, küsür oldu vesaire vesaire vesaire. Esasında e, o yedi bin küsür dedikleri iki bin yirmi dört Ocak ayından e, itibaren. Yani daha e, kim öle kim kala. Bakalım e, o zamana kadar neler olacak, neler değişecek. E, lakin, lakin maalesef e, trend uğruna bazı haber kanalları e, böyle bakım parası arttı gibi e, uyduruk haberler e, yapıyorlar. İnanmayın. Yani şu an e, bakım parasını ne alıyorsanız yıl sonuna kadar muhtemelen o. Evde bakım maaşı kesilmesin diye kaç bin T L'ye araç almamız lazım e, demiş izleyicimiz. Bakın e, tüm sosyal yardım alanlar, bu engelli aylığı, evde bakım, aile destek hepsi e, için birinci el ya da ikinci el e, araç alıyorsanız mutlaka ve mutlaka Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na ya da sosyal hizmetlere gidin, istişare edin e, arkadaşlar. Çünkü hane gelir kriterine e, dahil ediliyor. Yani e, ondan dolayı istişare etmeden kesinlikle e, araç almayın. Yani sosyal yardımlarınızdan olmayın. Hocam evde engelli bakıcısına sigorta hakkı verilecekti. Ne oldu? Bunu e, çok soruyorsunuz. İnşallah Allah'ın izniyle bu olacak e, arkadaşlar. Çünkü bu hükümetin taahhütü, e, projesi. Yani Allah'ın izniyle e, çok yakın zamanda bunun olacağını düşünüyorum ben. iki bin yirmi dört içerisinde olur diye e, tahmin e, ediyorum. E, ama bunu yetkili makamlara da e, sizin adınıza ben e, soracağım e, Allah'ın izniyle.